Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nurun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta karakter çıkarma taktiğini göstereceğim. Ben arkadaşlar az önce daha yeni Max karakterini çıkarttım. Ben, ben bir taktik uyguladım ve Max karakterini çıkardım arkadaşlar. Videodan önce çıktı arkadaşlar. Ve şimdi nasıl olduğunu anlatacağım. İlk önce biraz gameplay yapayım. Videonun ileriki kısmından anlatacağım. Taktiği arkadaşlar uyguladım. Hemen çıktı yani, şaşırdım. Neyse. Ben de bir yerde görmüştüm. Bir yabancı YouTuber, Türk mü hatırlamıyorum da bir yerde görmüştüm. Bir YouTube kanalında görmüştüm. Bunu uygulayın çıkıyor demişti. Cidden çıkıyormuş. Neyse, ben de size ileriki kısmında anlatacağım. İlk önce şu kutuları alalım arkadaşlar. Güzel karaktere benziyor. Ben ilk kez oynuyorum Max'i. Şu altı bit'i öldürelim diyeceğim de altı bin kupa olduğuna göre iyi oynuyordur belki. Hayır, vurma. İyi oynuyor mu anlamadım ki. Bir vurup bir vurmuyor. A F K mı şu an? Yok, A F K da değil. Anlamadım vallahi ben bu adamı. Neyse, kapışsın bunlar derken aynen. Ben de şu El Primo'yu öldürürüm. Gel El Primo buraya. Tamamdır. Hemen hesaplaşmaya kaldık. Diğer kişi nerede acaba? Yukarıda içecek var. Şunu alalım. Diğerini birazdan alırız. Eğer bulamazsak o kişi. Nerede? Yukarıda Jacky var. Tamam. Ay, yakından bize bayağı vurur o. Uzaktan parçaladık onu. Tamam, güzel. on kupa direkt aldık. Tamamdır. Şimdi biraz daha gameplay yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biraz daha güzel gameplay yapmak için Max'i kastım. üç yüz kırk kupaya kadar getirdim. Harita falan da değişti. Neyse, ben size taktiği yine anlatacağım, merak etmeyin. Sadece daha güzel gameplay olması için, daha heyecanlı olması için üç yüz kırk kupaya kadar getirdim. Umarım sona kadar izlersiniz çünkü taktik cidden işe yarıyor. Ben uyguladığım andan itibaren hemen oldu. Neyse, şu kutuyu alalım. Bir seviyesi fazla iş yapmıyor ama neyse, idare etmeye çalışacağız. Şu kutuları da alalım. Onlar bana sıkmasın diye buraya geldim. Şu kutuyu da alalım hemen.
Ee, şu Barley'e gidelim. Ya da Rico varmış orada. Rico'nun canı düşük. Öldürebilir miyiz? Aynen tek attık. Şu Barley hatalı ulti attı. Alır mıyız? Aynen aldık. Tamamdır, güzel. Şimdiden beş kişi kaldı zaten. Diğerleri nerede? Şurada biri var mıdır? O Dynamike varmış. Hayır yapma yapma. Tamam. Jackie gelme, hayır. Hayır gelme. Kaçalım. Aslında alabilirdik ama Bo sen nereden çıktın? Neyse. Neyse beş kupa beş kupadır. Şimdi arkadaşlar taktiği sizlere yavaş yavaş anlatmaya başlayayım. İlk olarak arkadaşlar yani kutu sayınız fark etmez arkadaşlar. Bir tane kutum vardı benim ve kutuyu açtım direkt çıktı. Yani kutu sayınız fark etmiyor. Bir tane olur, iki tane olur, on tane olur, yirmi tane olur fark etmez. Şimdi ikinci şeye değineyim. İkinci şey arkadaşlar bildiğiniz gibi karakter çıkmaları için bir dakika hayır öldürme beni. Oranlar var. Ve efsane oranı bizi ilgilendiriyor arkadaşlar şimdi. Yani bu beni öldürecek. Neyse bizi oranları ilgilendiriyor. Efsane oranınız arkadaşlar. Hani bin oluyor ya, sıfır virgül bin. Şu Dynamike ne yapıyor? Gidelim öldürelim. Dediğim gibi arkadaşlar efsane oranınız binin üstünde olacak. Yani eğer binin üstünde değilse sizin efsane oranınız fark etmez. Yani binin üstünde olması ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Sizin şansınızı arttırıyor arkadaşlar. Zaten oranlar öyle. Yani olmazsa çok sıkıntı değil ama olursa daha iyi. Yani şansınızı iki katına çıkarıyor. Üçüncü şey ise arkadaşlar. Yani bu aslında üçüncü madde değil ama sonuncu madde gibi bir şey bu. Sabırlı olacaksınız arkadaşlar yani. Bu taktiği uyguladıktan sonra böyle ya hemen çıkmadı falan yalancı falan yapacaksınız yorumlara biliyorum ama beklemeniz lazım. Oyunun yani öyle olmuyor, hemen olmuyor yani. Hayır şu bir beni öldürecek gibi. Arada kaldım, şu yukarı gitsem. Arada kaldım. Hayır vurma vurma vurma. Hayır şuraya gittim. Öldüm arkadaşlar. Neyse şimdi diğer konulara değinelim. Bir diğer taktik ise arkadaşlar. Onu da maçın her kısımlarını anlatayım. Şu Penny bayağı bayağı vurabilir. Hayır gelme Pam. Şu Penny'yi kutu bırakmak istemiyorum ama. Alır mıyız? Hayır alamadık alamadık. Vurma vurma vurma. Tamam güzel kurtulduk. Enerjiyi de aldık. Neyse arkadaşlar şimdi bir diğer taktiği anlatayım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar oyunlarda konumlar var.
Hayır, beni öldürür bu. Öldürür öldürür. Öldürme öldürme. Öldürdüler. Ya bir seviyesi dediğim gibi arkadaşlar iş yapmıyor. Oynayamıyorum bir seviyeyle. Neyse artık uğraşacağız. Biraz daha pusarak oynayayım. Adamlar çok dalmayayım. Neyse anlatmaya devam edeyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar oyunlarda konumlar var. YouTube'da konumlarla ilgili bir sürü video var. Konumları değiştirin, dilleri değiştirin. Ve bir kısım bunlara inanmıyor. Konumlar arkadaşlar cidden işe yarıyor. Nasıl yaradığını söyleyeyim. Yani değiştirdikten hemen sonra olmuyor bu işler. Mesela bazı konumlar vardır Supercell tarafından ayrıcalıklı. Bazı konular vardır herkes yani Supercell tarafından eşit. Atıyorum bizim ülkemizde çok ayrıcalıklı değil bizim konumuz. Hayır öldürme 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 öldürme. Neyse yine öldük. Sıkıntı yok benim için. Anlatmaya devam edeyim. Biraz daha maça girelim. Neyse arkadaşlar anlatayım. Dediğim gibi işte konumlar vardır. Kimi tarafından ayrıcalıklı, kimi tarafından ayrıcalıksız. Mesela böyle küçük ülkeli yani pek bilinmeyen ülkeler falan. Onlar ayrıcalıklıdır arkadaşlar. Çünkü çok bir kesim yaşamadığı için orada karakter falan daha çok bol çıkar, böyle karakter yıldız gücü şeyler. Atıyorum bir konumunuzu bir şey yaptınız. Ondan sonra sandık açmaya başladınız. Olmaz. Olursa da şansınız olmuştur o. Niye olmaz söyleyeyim. Yani olur da hemen olmaz. Çünkü arkadaşlar Supercell anlıyor sizin şey yaptığınızı. Ee, hemen yaptığınızı. Aradan bir böyle en az yirmi dört saat geçmesi lazım. yirmi dört saat geçtikten sonra sizin konumunuzu tam oturtturuyor oraya. Tam oturduktan sonra arkadaşlar Supercell sizin o konumda yaşadığınızı anlıyor. Yine kurtulduk. Az kalsın ölüyorduk. Şu sakince anlatayım şurada. Supercell sizin o konumda yaşadığınızı anlıyor ve o ayrıcalıklardan birkaçını yaşıyorsunuz. Gel sen öl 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 öl. Öl hadi öl. Tamam. Sıra sıra intikamımı aldım. Hadi birinci olursak. Birinci olduk. Güzel. Hepsinden intikamımı aldım. Beni öldürüyorlar da az kalsın. Dediğim gibi arkadaşlar işte e, siz bekliyorsunuz. Konumuzu bir belirli bir ülke yapıyorsunuz ve bekliyorsunuz arkadaşlar. Bir gün yani yirmi dört saat bekliyorsunuz. Konumuz oturuyor yani. Oturuyor derken benimsiyor arkadaşlar hesabınızı, konum. Yine bir birlerden nefret ettim Max'le oynarken. Neyse bu kısım tehlikeli, aynen bu kısımda dalma.
Bir kutu alalım bari biraz. Tamam, şu kutuyu aldık. Hayır, tek sıkma. Şurada biri var mı? Neyse, pusalım burada. Birazdan arkadaşlar o konumu göstereceğim, merak etmeyin, az kaldı. Şu maç bitsin, konumu göstereceğim size. İşte o konumu yapınca arkadaşlar bekliyorsunuz yirmi dört saat. Ondan sonra bir sandığınız varsa çıkıyor arkadaşlar. Eğer çıkmazsa sandık açmaya devam edin. Yani mutlaka çıkacaktır arkadaşlar. Yani bir sandık açınca hemen çıkacak diye bir şey yok. Ben de öyle oldu da sizde öyle olacak diye bir şey yok. Dediğim gibi şans işi arkadaşlar. Yani sadece şansınız artıyor ama şanssızsanız çıkmayabilir. Neyse. Şu tiki öldürebiliriz bence. Aynen öyle. Hayır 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 hayır. Nasıl öldüremedim anlamadım. Tikten intikamımı alacağım neyse. Her yerim mayınla döşediği için yapamadım. Şu maç bitsin, konumu göstereceğim. Umarım sonuna kadar izliyorsunuzdur. Şimdi bazı kişiler videonun başından itibaren kapatacaklar ve yoruma gidecekler. Yalancı olmuyor falan diye. Sonuna kadar izlemedikleri için yapamayacaklar ve karaktere çıkamayacaklar. Ve yorumlara boş boş yazacaklar. Eğer sen sonuna kadar izliyorsan şanslı kişisin. Taktik işe yarayacak. Şu Poco beni öldürecek gibi. Şu aradan kaçalım diyeceğim de keşke öyle bir şey yapmasaydım. Hayır, öldürme öldürme öldürme. Neyse, dördüncü olduk en azından. Poco A F K mı bilmiyorum ama. Şimdi taktiği göstereyim size. Yani şeyi göstereyim. Konumu göstereyim. Girelim ayarlardan. Konum diyor arkadaşlar Zimbabwe. Sonra konuma girip en aşağı yaparsanız bunu görürsünüz. Buna tıklayın ve arkadaşlar yirmi dört saat bekleyin. Ondan sonra sandık açmaya devam edin. Mutlaka karakteriniz çıkacaktır. Umarım işe yarar. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benden bu kadar. Daha çok video için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.